Selam arkadaşlar, merhabalar. Şimdi bir önceki konumuzda şecereyi anlattık. Secere belgesini tekrar anlattık. Bir de secere belgesiyle karıştırılan aşı karnesi olayı var. Yani benim köpeğim secereli diyor adam. Adamın eline şöyle bir şşt, gürültü yapmayın. Adamın eline şöyle bir belge vermişler. Ya da böyle bir belge vermişler. Adam bunu köpeğinin seceresi zannediyor. Bu secere değildir. Bu aşı karnesidir. Aşı karnesi köpeklerin aşılarının işlendiği ya da sağlık durumlarıyla ilgili işlemlerin kaydedildiği belgedir. Şimdi aşı belgesi ne olduğunu söyledikten sonra aşılama takvimi ne olmalı diye herkes soruyor. Şimdi arkadaşlar, aşılama takvimi ne olmalı? Aşılama takvimi ile ilgili bir yavru köpek aldınız. Bunun aşılaması nasıl olacak? Şimdi aşılamanın nasıl olacağını, bölgede ne kadar hastalık olduğunu, köpeğinizi hangi aşılara karşı aşılamanız gerektiğini bölgenizdeki veteriner hekimlere soracaksınız. Ama genel olarak yavrulara siz daha almadan, nasıl almadan? Çünkü yavruları sahiplenmek için en az 8 hafta gerekir. 8 haftadan sonra 9. haftada siz yavru sahiplenmeniz lazım. İyi üreticiler köpeklerine 45. günü geçirmeden Puppy DP denilen ya da Primadog denilen böyle ilk küçük dozdaki hem distemper'a hem parvoya karşı, yani bu kanlı ishal deyip işte köpeklerin kanlı ishalden öldüren hastalıklara karşı aşılamalarını yapmaları gerekir. Şimdi biz köpeklerin iç dış parazitini yaptık diyorlar. Şimdi iç dış parazit antiparaziter uygulama aşılama değildir. Aşılama değildir bu. Köpeklerdeki işte bağırsaklardaki parazitleri dökmek için yapılan antiparaziter uygulamalardır. Bunların da aşı karnesinde yeri vardır. İç parazit ve dış parazit olarak. Bunlar da işlenir aşı karnesine. Fakat bunlar köpeğin aşıları değildir. Köpeğin aşıları nedir? Karma aşılar, ondan sonra kuduz aşısı, bronşin aşısı, korona aşısı gibi köpeklere işte mantar, şu bu tarzı hastalıklara karşı yapılan aşılamalar vardır. Aşı karnesinde aşılamalar bölümüne şu şekilde bu aşılamalar, bakın burada yukarıdan aşağıya işlenir. Şimdi bu köpeğimizin doğum tarihi neymiş? 11. ay 2020. Bu köpeğe ne yapılmış? Bir tane DP yapılmış, 3 tane karma yapılmış, bir tane de korona yapılmış. Senede 2021'in 10. ayı. Ve kuduz hanesine de bakın şurada kuduz bölmesine de Kuduz aşısı yapılmış. Şimdi aşı karneleri veteriner hekimler odasının hangi ile bağlıysa odasının bastığı şu şekilde resmiyeti olan aşı karneleri var arkadaşlar. Şimdi bu aşı karneleri her ilin plaka koduyla başlar. Mesela bu TR09, biz Aydın'da olduğumuz için NO 2606 numaralı aşı karnesi. Aynı zamanda bu nedir? Evcil hayvan pasaportu. Yani şu pasaportla köpeğinizin kuduz titrasyonunu yaptıktan sonra Avrupa'ya, Amerika'ya gidecekseniz de şu belgeyle kuduz aşısı yapıldıktan sonra titrasyon yapılmadan Amerika Birleşik Devletleri'ne, Kanada'ya köpeğinizle gidebilirsiniz. Ama şöyle bir aşı karneniz varsa, bakın, ya da böyle arkası, önünde böyle köpecikler, arkasında böyle kedicikler tarzı bir aşı karneniz varsa size sınırdan çıkarken ya da havaalanında giderken pek bir şey olmayabilir ama girerken oradaki memur bunun resmi bir evrak olduğunu muhtemelen anlamaz ve uğraşırsınız. Bu tarz aşı karnelerini böyle üzeri reklamlı bilmem ne veteriner kliniği falan tarzı aşı karnelerini kullanmayınız. Kullanırsanız, özellikle yurt dışına falan gidip geliyorsanız, köpeğinizle seyahat ediyorsanız bunun bir böyle resmi evrak hükmü olmaz. Resmi evrak hükmü olması için veterinerler odasının bastığı plaka kodlu şu evcil hayvan pasaportu şeklinde olanı kullanmanız gerekir. Ve bu daha resmi bir kurumun bastığı bir belgedir. Üzerine de veteriner hekimler imzalar, kaşeler. Bu işe yaramaz mı? Bu da yarar. Aynısı, içerik olarak aynısıdır. Ama burası reklamlı olduğu için, Avrupa'da bu tarz şeyler pek olmadığı için böyle herifler buna garip garip bakıyorlar yani. Bu ne lan diye böyle bakıyor. Herif bunu ciddiye almıyor. O nedenle bunları pek kullanmamanızı tavsiye ederim. Veteriner kliniklerden gittiğiniz zaman bunlar cüzi miktara 3-5 lira gibi rakamlara bunlardan alabilirsiniz. Bunlardan kullanın. Resmiyeti olsun yaptığınız işin. Şimdi aşıyla ilgili, aşılamayla ilgili biraz daha konuşalım. Şimdi bölgede hastalık dedik. Bölgedeki hastalığa göre konuşalım dedik. Bu ne demek? Şimdi Avrupa'dan bazen Kuzey Avrupa ülkelerinden köpek aldığımızda bu parvoya karşı herhangi bir aşı yapmıyorlar. Adamlarda hastalık yok çünkü abi. Hastalık olmayınca herifler köpeklerini bu hastalıklara karşı aşılamaya gereksinim duymuyor. Ama maalesef bizde parvo kol geziyor. Gençlik hastalığı kol geziyor. Evde kapalı yerde hani diyoruz ya köpeğin aşıları bitmeden çıkarmayın. İşte olay bundan kaynaklanıyor.
Aşıları minimum 14 günde bir tekrarını yaptırın. En erken yapabileceğiniz süre 14 gün. Yani ilk aşı vuruldu 45. günde, 60. günde birinci karma aşınızı vurdurun. Şimdi bölgedeki duruma göre bazen mesela biz bundan 2 sene önce köpeklerimize normalde distemper parva ile başlarız. Ama bizim hekim arkadaşımız dedi ki işte dedi, şu anda dedi aşırı derecede bronşin var dedi. Bütün köpekler bronşinde dedi şu anda çok felaket bir sıkıntı var dedi. Çok da dedi bulaşıcı. Abi dedi bununla başlayalım. Biz 45. gün yapmadık bunu. 60 günden sonra bronşinle başladık köpeklere. Peşinden karmaları vurduk. Kaç tane karma vurmak gerekir? Şimdi kimisi diyor ki 2 karma yapıyoruz biz. Kimisi diyor 3 karma yapıyoruz. Kimisi diyor ki 4 karma yapıyoruz. Yani 4 karma da yapan var. Şimdi aşı hastalığa yakalanmamak için bir önlem. Aşılı köpek hastalığa yakalanmaz mı? Yakalanır. Yakalanabilir. Ama buradaki olayı minimize etmek, yakalanma riskini minimizeye getirmek, düşürmek. O nedenle hekiminiz ne söylüyorsa, hekiminiz ne uygun görüyorsa o sayıda aşılayın. Yani arkadaş işte Manisa'da 3 tane yaptırmış, biz Ankara'da 2 tane yaptırdık demeyin. Onlar kliniğe gelen hastalara, vakalara göre köpeklerinizi emniyete almak için gerekli aşı uygulama sayısını belirliyorlar. Bunun bir Allah'ın emri 3 tane karma olacak, işte 2 tane korona olacak, 3 tane bronşin olacak, 3 kere tekrar olacak diye bir tekrarı işin doğrusu yok. Ama hekimler sağlama almak için genelde ikişer tekrar yapmayı uygun görüyorlar. Peki yetişkin köpeklere nasıl yapmak lazım? Şşt, Nerod. Yetişkin köpeklere arkadaşlar yılda bir kere karma aşı, bronşin ve kuduzlarını yaptırın. Diğerlerini hekiminiz istiyorsa, gerek varsa yaptırın. Yani köpekte herhangi bir mantar şu bu falan filan yoksa mantar aşısı yaptırmaya gerek yok. İşte kene mene herhangi bir şey yok. Köpeği evden çıkarmıyorsun. İşte beton yerde oynuyor. Köpeğin üzerine bir şey gelmemiş. Hadi Lyme yapalım. Gerek yok. Bunlara gerek yok. Gerek olduğu zaman hekiminiz söyleyince yaptırın. Kafanıza göre bir yere gidip bana aşı yap denilmez. Yani bunun sayısı şusu busu hekimin takdiridir. Yapılan her aşı mutlaka haneye işlenir. Şu şekilde aşı hanesine işlenir. O günün tarihi atılır, imzalanır ve kaşelenir. Ki başka bir yere gittiğinizde, seyahat dahi etseniz, şehirler arası dahi gitseniz bu belge yanınızda olmak zorunda.
Gittiğinizde, başka bir kliniğe gittiğinizde adam buradan bakacak, aa evet bu aşılar yapılmış, biz şuradan devam edelim diyecek. Kuduz aşısı mutlaka her sene köpeğinize yaptırın. Kuduz aşısı önemlidir. Köpeğiniz birinin elini ısırır, ayağını ısırır, ısırmaz, dişi değer. Herif hastaneye gider, hadi bakalım hangi köpek işte şey yaptı, gel köpeğin kuduz aşısı var mı derler. Yıl atlamadan mutlaka köpeğinizin kuduz aşısını yaptırın. Kuduz aşıları ile ilgili size de şunu söyleyeyim. İl ve ilçe tarım müdürlüklerine gittiğinizde köpeğime kuduz aşısı yaptırmak istiyorum diye köpeğinizi de götürürseniz size kuduz aşısını cüzi bir miktar 3 lira 5 lira gibi bir rakama enjektör parasına yaparlar. Hani kuduz aşısı da yaptıramıyorum, benim param yok falan filan diyen insanlar için bunu da söylemiş olalım. Ekstradan para da vermeniz gerekmez. Evet arkadaşlar, aşılama aşı takvimi ile ilgili söyleyeceklerim bunlar. Videoyu buraya kadar izlediyseniz beğeni atmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Görüşürüz.